Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ayaz'la birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Benim adım Selim Talha Maras. Çocuk Dünyam kanalında bugün ilk videomda Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta soygun oynayacağız. Bilmeyenler için bir savaş oyunu. Etkinliklerin kurallarına göre oynuyoruz. Yanımda Ayaz var. Şimdi Ayaz bana Lily al diyor. Hemen alıyorum. Ayrıca Ayaz'la sınıf arkadaşıyız. Brawl Stars bir seri olacak. Arkadaşlar bu arada videomuza like atmayı, abone olmayı ve paylaşmayı, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, maç başladı bu arada. Bütün prolarda karşıya toplanmış. Vallahi kesin yenileceğiz. Bu arada Lady değişiklik olmuş lan. Ama hızlı vurmuyor la bu. Bak. Arkadaşlar sanki bu daha hızlı vuruyordu. Bakın. Bak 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 bak. 500 saatte gidiyor. Evet, internet donuyor orada. Evet, Ayaz harika bir fırsat verdi. Evet, Ayaz gitti. Son ben ama o kadar yavaş gidiyor ki özel gücü. Eğer daha hızlı gitse ısınacağım. Allah Allah. Bak. Yenildik abi. Bu kadar. Yenildik. Yenildik. Çok fena yeniliyoruz. Bir dakika kaldı ya. Boş ver gitsin ya. Orada videolarımıza like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, kaybettik. Evet, hemen geçiyoruz. Hemen ben Edgar alacağım. Edgar kardeşim. Edgar. Ayaz bana ne derse desin Edgar. Evet, Ayaz kulübü bir şey yazmış. Selimli'yi seç. Yok kardeşim, hayır. Şimdi tekrar hazıra bastık ve oynamaya gidiyoruz. Videomuza like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, tekrar soygun oynuyoruz. Abo, ben yokum abi. Abi adamlarda kaze var. Yandık. Mike da var. Oğlum Mike'la kaze. Of. Ya tiki boş verin ya. Tik sorun değil. Mike'la kaze sorun. Mike. Bak bak baba nasıl vuruyor. Ninja modunu açmış bir de. Bak bak Mike'a bak bak. Mike önceden Brawl Stars oynayanlar yani çok çok önceden Mike bedavaya verilmişti. Alanlar aldı, alamayanlar alamadı. Ben alamadım. Mike'ı bazı kişiler Mike'ı bedavaya aldı. Mesela benim bir arkadaşım Mike'ı bedavaya aldı. Fakat ben daha kötü şu an. Arkadaşlarım sırasında en fazla karakter sayısı bende. 46 karakter var. Bu arada tekrar oyun bitti. Şimdi hemen Kenji'yi seçiyoruz. Kulübe bir şey yazılmamış. Ayaz bekliyoruz. Videolarımıza like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Ayaz'ı bekliyoruz.
Kulübe bir şey mi yazıyor? Ne yapıyor? Ayaz Daride hiper şarj açmış. Benim de kendim full seviye. Ayrıca Edgar'ım hiper şarjlı. Ayaz'ı hala bekliyoruz. Niye bekliyoruz acaba? Ayaz bir türlü gelmiyor. Ha, kulübe bir şey yazmış. Selim Kenzi vs atalım mı? Bakalım. Tamam, atarız. Dostluk savaşına gidiyoruz. Dostluk savaşında şimdi Kenzi vs Kenzi savaşı. Kenzi vs Kenzi savaşı. Ayaz bütün botları elde. Bir tane bot kaldı, onu da ele. Ben hazırım. Ayaz kendisini seçiyor. Videolarımıza like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, oyuna tekrar girdik. Ve Kenzi vs Kenzi vs'si. Şimdi ilerliyorum. 12 de Kenzi. Abo, bu turu kazanacak gibi. Adam Kenzi'nin oyuncusunu biliyor. Ben bu turu noob gibi yapacağım. İkinci tur o gelecek. İkinci tur o gelecek. Devam ediyoruz. Ama ikinci tur gelecek. Vay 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 vay, ikinci tur gelecek.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi Ayaz tekrar beni yok etti. 3'e 0'ız. Noob'um şu an. Birazdan pro olacağım. Evet, benim hiper şarjım geldi fakat kullanmadım. Onun da geldi, o da kullanmadı. Özel gücüm daha gelmedi. 4-0 bu arada. Onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar, Brawl Stars'a devam edelim mi? Size bunu soruyorum. Brawl Stars devam edilsin mi? Evet arkadaşlar, şimdi hayır oradayım, sen gel oraya gittin sen. 5-1 şimdi 5-1 hala Ayaz yeniyor. Birazdan Ayaz beni burada hackleyecek biliyorum. Hiper şarjı da var, özel gücü de var. Adam çıldırarak geliyor. Tek 6-1 ve son 45 saniye. 40, 43, 42, 41, 40. Oo, bu sefer kestim Ayaz'ı ya. 6-2. Devam ediyoruz. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Maç bitti.
Kapat videoyu.